H harfinin birleşimlerine devam ediyoruz. Şimdi sıradaki birleşimimiz H'nın dal ile birleşimi. Kendisinden sonra gelen dal harfi hafif yukarı doğru çıktığı için H harfi aynı elif harfindeki gibi bir şekil alıyor. Dalla birleştiği zaman, yani hatırlayalım nasıldı? Aşağıdan yukarı doğru şöyle çıkıyoruz. Ovalimsi bir üçgen yapıyoruz. Biraz geriden başlayıp aşağıya doğru inip satıra oturtuyoruz. Bir nokta boşluk bırakıyoruz. Boşluk varsa şurayı tamamlıyoruz. Sonra B harfinde dalı nasıl birleştiriyorduk? Hafif bir yukarı çıkışımız oluyordu. Şöyle çentikvari bir yukarı çıkış. Sonra küçük bir esimiz oluyordu. Daha sonra da yarım nokta kadar inecek şekilde bir dal yapıyorduk. Kalemim biraz kalın olduğu için, büyük olduğu için tek harekette yapamadım. Boyayarak yapmış oldum. Zararı yok. Şimdi Ra'yı yapalım. H'nın Ra ile birleşimi. Neydi kaidemiz? H harfi kendisinden sonra gelen harf direkt aşağı inerse müstakil yazılmış olduğu kafanın şeklini alıyordu. Ra harfi de direkt aşağıya indiği için burada biz kafamızı, H'nın kafasını yine yuvarlak yapıyoruz. İki nokta kadar şöyle bir inişimiz var. Şurayı biraz dolduralım. Dikkat ederseniz aşağıya doğru biraz sivriliyor iniş. Sonra buraya kopmayacak bir şekilde birleşim yaparak Ra harfini yapıyoruz. Şöyle bir Ra yapıyoruz. Evet. Sonra da sin'i yapalım. Şimdi sin harfi düz devam ediyor. Dolayısıyla ilk görmüş olduğumuz kafa şeklini yapıyoruz sinin birleşiminde. Yani aşağıdan yukarı doğru ovalimsi bir üçgen. Sonra biraz geriden başlayıp sin harfinin 3 nokta olduğunu unutmayalım. 3 nokta geldiğimizi düşündüğümüz zaman bırakıp sin harfinin çanağını yapıp tamamlamış olacağız.
Evet, son rötuşları da yaptıktan sonra noktalandırmaya geçebiliriz. H harfimiz yine ikişer nokta, hem bu şekilde hem de bu şekilde. 1, 2 nokta böyle, 2 nokta böyle. Arada bir nokta boşluğumuz var. Şurada indiğimiz, çıktığımız kadar bir inişimiz var. Eşit boyutta. Dal harfi de iki noktayı geçmeyecek şekilde bir uzunluk yapıyoruz. Aynı şekilde burada da H harfimiz ikişer nokta. Şuraya iki nokta diyebiliriz. Burayı da aynı şekilde. Buradan yüksekliği ise bir nokta. Yine iki nokta H harfi, iki nokta, sin harfimiz 3 nokta, çanağı 2 nokta, burası bir nokta.